İşçisi, amelesi, müteahhiti, herkes mağdur. Bu konu sizin işte Mayıs ayında çözüleceğini anladım. Tamam.
Hı.
Kentsel projesine gelince Sinop'un kalbi Hükümet Meydanı'ndan Aşılar Caddesi'nden burada var.
Hı.
Dışarıda Osmaniye, Ortaköy, Bostancı, Borcuvar, iki kattan fazla kat vermezlerse bu sıkıntı yine burada yaşanır.
Evet.
Artı, şimdi burada meydan projesine gelince ben bazı açıklamaları ben de mahallemin muhtarıyım yani aynı zamanda.
Hı hı.
O dükkanlar oraya yapıldı. Tamam. Bu proje yapılırken bilmiyorum, sizden bir görüş alındı mı? Yani dükkanlarda bir tam yakışmadı yani ben benim görüşüm bilmiyorum.
Olmadı, evet. Küçük oldu, biçimsiz oldu.
Evet. Burada otuz iki tane dükkan var. Bir tuvalet yapıldı. O tuvaleti de iptal ettiklerini gördüm.
Tuvalet iptal oldu. Oraya dükkan açıldı.
Yani şimdi o tuvalet oradan iptal oldu bırak. Caminin orada bir tuvalet var. İki tane tuvalet yani. Kaldırmaz orası. Burayı
Sonra ben oradaki meydanın tuvaleti iptal oldu diye şimdi e, Meydan Kapı Camisi, Süleymaniye Camisi'dir gerçek ismi. O caminin tuvaletlerini yaptırıyorum şimdi. İhtiyaç hasıl olacak diye.
İlk camilere
neyse orası da oraya yakın. Yapılırsa da
Ne yapayım? Yakın oraya gitsinler bari, ne yapayım? Otoparkla ilgili o da Ömer abi biraz uzun konuşmam gerekecek gereken bir husus olacak. Şöyle söyleyeyim. Ben Carrefour'un olduğu yerde saat kulesinin altından girilecek bir kat otopark onun altına sokalım istedim. Evet, istedim.
Samsun Cumhuriyet Meydanı gibi.
Meydanı gibi e, çok yüksek maliyetler çıktı. Yani takdir edersiniz ki hepiniz müteahhitsiniz, mühendis arkadaşlar aramızda. Yani bir normal konut projesindeki gibi bir donatı yok onda. Demir donatısı olsun, betonarmesi olsun, her şeyi çok daha şey. Yani bu bir keşif artışıyla bu projenin içerisinde dahil edilemeyecek kadar büyük bir maliyet çıktı. Ondan vazgeçildi. Ee, biz gene o şehir kulübünün arkasındaki bölgede otoparkı biz tahsis edeceğiz. Şöyle bir şey daha söyleyeyim. Biz bu kent meydanı projesiyle ilgili belediyeye ait parselleri, belediye binası, şehir kulübünün arkası, şehir kulübü binası, Atatürk Anıtı'nın etrafı, e, Sakarya Aşıklar Caddesi'nin o girişindeki üçgen bant, oraları kent meydanı yapılması şartıyla tahsis ettik. Evet, tahsis ettik. Müteahhit işini bitirecek, kesin kabulü yapacak TOKİ, iş bitirmesini alacak, kesin kabul yapacak, müteahhit çekecek, gidecek. Ondan sonra o parsellerin inisiyatifini biz şeyi kaldıracağız, tahsisi biz kullanacağız. Baktık ki, söylüyorum otopark olsun diye ısrarım var. Söylüyorum ki bu iş içerisinde, çünkü bu proje dört defa resmi, iki defa gayri resmi değişikliğe uğradı. Çok detay şey gördü içerisinde. Yapılmasa bile ben belediyeye ait tahsis parselleri, o zaman ben hala belediye başkanı olursam, belediye başkanı olarak parseli bir değişikliği ben yapacağım, ben orada otoparkı koyacağım.
Bir kere de ben değiştireceğim. <laughs> İnşaat bitmeyeceksin.
Başkanım,
Yok otopark koymak için, ha bir şey daha söyleyeyim. Orada otopark koymak ekstra bir şey de yok. Yani arabanın bahçeye girmesi başka bir şey yok yani. Zaten şey olacak orası da. Hemzemin olacak.
başkanım bir de bu e, adliyenin şey, valinin önünde bir dolmuş durağının vatandaş orada bekliyor gene yağmurda yağışta şu anda orada yani sıkıntı yaşıyor çoluk çocuğu için yani oraya bir geçici olarak bir durak koyarsanız iyi olur yani.
Yaptırım abi, o durakları koyacağım. Koyacağım.
Bu müteahhit oraya önce de yok zaten bilmiyorum ne zaman bilecek.
Müteahhit bugün yanıma geldi. Konuştuk. Ee, bir iki gün içerisinde e, iskelenin olduğu bölgeden ve e, jandarma Bahçeyolu sokak var bizim jandarmanın altından geçen yol, sokak. O sokaktan iki ayrı ekiple taş dizmeye başlayacak. E, granit kesme taş dizmeye başlayacak. E, bu tersanedeki yolda ilgili bir sıkıntı olacak. Ama şeyde sıkıntı olmayacak. Çünkü şu anda hükümetten aşağı inerken kullandığımız yol var ya, o yol projede yeşil alanda. Yol yıkılan havuzun üstünden geçiyor. Anlatabildim mi? Yani hani hükümetten aşağı inerken Şeyhkul'un oraya geldiğimizde soldaki ağaçlar vardı ya, o ağaçlardan sonra yol var. O yol, şu anda kullandığımız yol bahçeye ve otoparka dahil olacak.
Kavşak biraz daha ileri kaymış olur.
Ha, evet, bir akıllı kavşak olacak aşağıda. Onun için o havuzun olduğu bölge, hani o toprağa kaldırdı, sağlam malzeme koydu, şey yaptı ya, oraya yol olacak için bu yol buradan yürürken trafik oranın taşlarını dizecek. Oranın taşlarını dizecek. Ondan sonra şehir trafiğine